Sevgili oğlaklar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili oğlaklar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet alıyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet sevgili oğlaklar, üç kart çekerek başlayalım. Denge kartı, kılıç sekizlisi ve kılıç dörtlüsü. Burada çok düşündüğünüz, işin içinden çıkamadığınız, böyle zaman zaman kendinizi e, sakinleştirmeye çalışsanız da düşüncelerinizi pozitifleştirmeye ya da daha pozitife odaklanmaya çalışıyor olsanız da böyle bir huzursuzluk hali hakim. E, kılıç sekizlisi zihinsel hapishaneyi temsil eder. Yani dediğim gibi burada ne kadar meditasyon yapmaya çalışsanız da, o içsel denge, içsel huzuru yakalamaya çalışsanız da bazı şeyleri kontrol edemediğiniz ya da artık bazı şeylerin kontrolden çıktığının farkında olabilirsiniz ya da böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Kupa dokuzlusu, kupa yedilisi ve kupa dörtlüsü, bir kart daha çekelim. Değnek yedilisi. Uzun zamandır direndiğiniz, mücadele ettiğiniz, kafa karışıklığı yaşadığınız bir dileğiniz, bir muradınız, bir isteğinizle ilgili artık zaman geldi diyor Aşıklar kartı. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Yani sürekli aynı döngü içerisindeyseniz, ne yaparsanız yapın, ne kadar mücadele verirseniz verin, bir çıkış bulamıyorsanız, bir tamamlanma enerjisine giremiyorsanız burada artık bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varıyorsunuz. Ee, bir şeyler artık sizin seçiminizle değişecek sevgili oğlaklar. Değnek e, kralı özellikle de on dokuz Ağustos ve sonrasında ya da şöyle söyleyeyim, Ağustos ayı içerisinde şu anda anın enerjisinde mücadele ettiğiniz, e, zihinsel hapishane içerisinde bulunduğunuz bir durumla ilgili tamamlanma enerjisi içerisine varacaksınız. Ama bakın bu bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğinin farkına vardıktan sonra olacak. Yani hedefinize, çözüme giden bir yol yoktur. Birden fazla yol vardır ve siz bir yolda tıkanıp kalıyorsanız oraya odaklanmanızın hiçbir anlamı yok. Kendinize yeni çözüm yolları bulmalısınız gibi.
Evet, kartlarımızı karalım siz sevgili oğlaklar için. Adalet kartı, kupa altılısı, kupa beşlisi, kupa kraliçesi, tılsım yedilisi ve tılsım sekizlisi. Şimdi sevgili oğlaklar, burada geçmişten bir kişinin size karşı yaptığı bir vicdan azabı var. Yani kişi size yardım etmemiş olabilir, en zor anınızda size sırtını dönmüş olabilir gibi. Yani kupa beşlisiyle beraber bu kişi bir pişmanlık enerjisi içerisinde daha çok böyle bir maddi destekle ilgili olabilir. Bu özel, ya da aynı iş yerinde çalışmış iseniz kişi bir şeyler hırs yapmıştır. E, hırsı dahilinde ya da hırsla size bazı yanlışlar yapmış olabilir. Özellikle de su grubundan akrep, balık, yengeç ve daha çok akrep enerjisi de ağır basıyor burada. Yani bu enerjideki kişi tarafından böyle bir atılacak olan adım var. Çünkü bu kişi böyle bir vicdan sorgulaması yapıyor. Bir pişmanlık enerjisi içerisinde. Tekrar sizinle konuşmak istiyor. Tekrar sizinle görüşmek istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Evet, burada bir kişinin dediğim gibi bir içsel muhakemesi olacak. Bir adım atabilir size ama burada ne zaman diye sorduğumuzda ise altılı vakitlerde olabilir arkadaşlar. altı gün altı hafta içerisinde kişiden size böyle tekrardan böyle bir yardım etme isteği niyetiyle alacağınız bir adım olacak. Bir de sevgili oğlaklar, bir mahkemelik süreciniz varsa hanenizde, evliliğinizde özellikle de üçüncü kişi yüzünden böyle bir duyum aldıysanız, bir şeyler ortaya çıktıysa artık mahkemeye gitme kararına, mahkemeye gitmeyle ilgili bir karar alabilirsiniz. Bakın az önce dedim ki şu anda an enerjisinde bir konuyla ilgili çıkmazdasınız. Ne kadar sakin kalmak istiyorsanız da bir şeylerden kaygılanıp endişelemeden duramıyorsunuz. Burada o enerjiyle ortak bir hissiyat aldım. Yani sanki bir şeyler ortaya çıkmış, bir şeylerden şüphelenmişsiniz. Yani mahkemeye gidip gitmeme konusunda, bir şeyleri bitirip bitirmeme konusunda bir e, karar verme aşamasındasınız ki burada bir şeyler için harekete geçeceğiniz görülüyor kartlarımızda. Özellikle de hanenizde, evliliğinizde böyle bir üçüncü kişi huzursuzluğu varsa sevgili oğlaklar.
Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kupa dörtlüsü, tılsım şövalyesi, kılıç ikilisi, kupa dokuzlusu, değnek kralı, aşıklar kartı ve kılıç altılısı. Bir kart daha çekelim. Kader çarkı. Şimdi sevgili oğlaklar, burada çok büyük bir fırsat, çok büyük bir şans, kadersel bir şans, kadersel bir fırsat var. Tılsım şövalyesiyle beraber gelmez dediğiniz geliyor, olmaz dediğiniz oluyor. Dileğiniz, muradınız, duanız her neyse gerçekleşiyor ve bu daha çok bir para beklentisiyle ilgili. Aşıklar kartı arkadaşlar, tarotla ilgilenen arkadaşlar varsa Aşıklar kartının sahnesini bilir. Kartı nasıl bir sahneyle anlatıldığını. Yani burada artık kılıç ikilisi ve aşıklar kartı ile beraber kendinize yepyeni bir yol çizeceksiniz. Bakın kılıç ikilisi kararsızlıktır, belirsizliktir, böyle bir e, tedirginlik enerjisini verir ve aşıklar kartı artık kendine gel, artık silkelen, artık kendi değerini, kendi potansiyelinin farkına var. Evet, bir çıkmazdasın, büyük bir sorunun var ama sen toparlanmalısın. Zor günleri geride bırakmalısın. Bakın böyle kendinizi bir şeylere, hedeflerinize odakladığınızda dahi kader çarkı diyor ki döngü sizin için değişiyor. Yani burada düşüncelerin gücüne inanmalısınız, iradeye inanmalısınız. Siz çaba gösterdikçe, siz ayağa kalktıkça, emek verdikçe zaten döngü sizin için değişiyor. Şanslar, fırsatlar peş peşe kapınıza gelecek. Burada özellikle de olmaz dediğiniz, gelmez dediğiniz bir muradınız, bir dileğiniz gerçekleşmesiyle beraber hayatınızda yepyeni bir döngü başlıyor. Para kapısında sorun yaşayan, maddi olarak kendini çıkmazda hisseden, büyük borçları olan arkadaşlar, zorlu günler geride kalıyor. Yani artık bu nasipten sonra tabii ki burayla uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Hayatınızda yeni bir döngü, yeni bir dönem başlıyor. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi sevgili oğlaklar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.